Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber GTA San Andreas nasıl para hilesi yapılır onu göstereceğim. Arkadaşlar zaten 1,5 saat önce şey videosu atmışım nasıl indirilir. Şimdi de para hilesini atacağım. Birazdan da mouse sorunu görev yöneticisinden düzeltilemedi olmuyor bazılarında. Onun nasıl yapıldığını göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi burada gösterdim ya, giriyoruz buraya. Cheat Engine. Evet, burada gördüğünüz üzere bunu tıklıyoruz ve indirmeye başlıyor. Gördüğünüz üzere, ama ben sil diyeceğim çünkü bende var. Boşuna indirmeyelim. Arkadaşlar indirdikten sonra burayla hiçbir alakamız kalmıyor. İndirilen şey şu. Atayım hatta oraya. Nerede? Atalım bunu buraya. Böyle bir şey. Tabi biz arkadaşlar önceden şöyle GTA San Andreas'ımız açık kalacak. Açık olmazsa olmaz. Çünkü açık olmazsa orada gözükmez. Bunun bir kopyasını yapabiliyor muyuz? Herhalde yok, yapamıyoruz gibi. Kopyala desek, yapıştır desek. Aa, iki tane yapıştırdı. Bunu giriyoruz. Ama yok, bu şey siz denemeyin. Olmuyor. Bunu atalım buraya. Yani boşaltalım buraya. Evet, şimdi buraya çift tıklıyoruz, giriyoruz. Girip arkadaşlar bir tane oyunumuza girelim ki çıktığımız zaman Windows işaretine bastığımız zaman oyun kendini kapatmasın diye gireceğiz. Aa, pardon, bende açık mı zaten? Evet, yani gördüğünüz üzere açık bende oyun. Ama şimdi kapandı. Heh. Gördüğünüz üzere oyun açık bende. Param da var bayağı hileli. Gördüğünüz üzere. Şimdi açık olduğuna göre girdiğiniz zaman maça hemen buradan Cheat Engine'ye basıyoruz. C At Engine. Evet, şimdi burada böyle yanıp sönen bir şey var zaten, görüyorsunuz. Buna tıklıyoruz. Buradan GTA San Andreas'ı seçiyoruz. Open diyoruz. Şimdi buraya şu anki olan paranızı yazıyorsunuz. Yazdıktan sonra mesela benim kaç param var yazayım hemen. 1 1 2 3 4 5 bir dakika.
0 132 şeyim varmış. Yazıyoruz. Bu 0 0 0 350 olacak sizde. Fit skin diyoruz ve bak gördüğünüz gibi burada 3 tane şey var. Bunları CTRL A yapıp bak bir tanesine basıyoruz. Açılmayacak şekilde CTRL A yapıyoruz. Burada ok işareti var. Ona basıyoruz ve aşağı indi hepsi. Tekrar yine CTRL A yapıyoruz. Sonra Enter'a basıyoruz ve buraya para, ne kadar para istiyorsak onu yazıyoruz. Maksimum arkadaşlar şey yapabiliyoruz. 10, 8 ya da 10 yapabiliyoruz. Şuradan sayalım. Çünkü 10 yaparsanız bug'a girer. 1, 2, 9. 9 kere yapabiliyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ok dedik ve şu an girdiğimiz zaman oyun paramız olacak. Girelim. Evet. Gördüğünüz üzere arkadaşlar 9999 9000 değil, milyonlarca şeyimiz var. Evet, böyleydi arkadaşlar videomuz. Beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye.